Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 22 Ağustos günlerden Salı. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Airfel Maestro modelinin Maestro Comfort modeli arkadaşlar. Kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı şöyle biraz karışık arkadaşlar. Kombimizin içi, iç hidrolik grubu tamamen plastik arkadaşlar. Set plastikten oluşma kompozit dediğimiz. Şöyle geriden çekeyim bir saniye. Yansıma yapıyor. Yani kombinin içi siyah olduğu için plastik, telefonda bile belli olmuyor. Şöyle. Pompamız Grundfos pompamız var arkadaşlar. Hemen onun yanında plaka eşanjörünün sağ tarafı şöyle komple plastik. Sol taraf 3 yollu. Motoru görüyorsunuz gri, alt taraf 3 yollu komple plastik. Şöyle az geriden çekeyim arkadaşlar. Kazanımız fazla servis değilim. Arkada anlamıyorum ama alüminyum gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle az daha geriden çekeyim. Sol tarafta siyah genleşme tankımız var. Şöyle arkadaşlar 7 litrelik. 7 litrelik genleşme tankımız var. Airfel Maestro 24 arkadaşlar. Kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı güncel olarak. Bunun ön paneli arkadaşlar cam. Şöyle göstereyim. Bunun ön paneli şöyle cam. Dokunmatik gibi şöyle bir düğme yapmışlar ama bu düğmeleri aracı olarak kullanmışlar. Yani şöyle asıl ekran burada. O düğmeler şöyle buradaki artı eksinin üzerindeki düğmelere basınca işlem görüyor arkadaşlar. Ön burada kapak var. Birazdan montajımızı da çekeceğim. Şöyle kombimizin ön paneli cam arkadaşlar. Kenarları bu gri olan yerler plastik zaten. Birazdan montajımızda da göstereceğim. Şöyle tekrar indireyim. Güncel olarak Airfel Maestro Comfort'un arkadaşlar iç tasarımı, iç dizaynı. İç hidrolik grubu tamamen plastik arkadaşlar. Sert plastikten oluşma. Şöyle alt tarafı biraz daha aydınlatabileceğim mi şöyle arkadaşlar? Bir saniye. Şöyle biraz daha net görünüyor mu? Şöyle biraz daha net görünüyor. Gaz valfimiz var şöyle. Fanımız var şurada arkadaşlar. Şöyle.
Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Eğer ki kombi alacaksanız iç hidrolik grubu pirinç, metal, premix, çelik, eşanjör kombileri tercih etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, uzun, uzun süreli kullanmak için iç hidrolik grupları pirinç, metal olanlar ve premix, çelik, eşanjör olan kombileri tercih etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.